Merhaba canım arkadaşlarım, bir tanelerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bugün 20 Mart, 20 Mart çarşamba günü oluyor. Dünden beri ne ettiniz? Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? <laughs> Ya vallahi dün öyle bir güzel bir börek yapmışım, öyle bir... Yani ilk denemem, ilk börek denemem. Tamam, şimdi içimizde böyle sanat ve sanatçıya saygı göstermeyenler çıkıp hemen ama o işte hazır yufkadan ya hazırım hazır yaptım mı kardeşim? Ben o tadı aldım mı? O börek tadını aldım mı? Aldım işte. Benim için mesele odur. İşte açlık arkadaşlar nelere kadir. Açlık insana neler yaptırıyor. Normal günde kalk git yap desen yani anca yaparım. Bak ağzımı su yaktı. <laughs> İnsan aç olunca vallahi bile her şeyi yapası geliyor. Açlık büyük bir motivasyon kaynağı arkadaşlar. İşte bizim de demokrasiye olan açlığımız <laughs> bu AKP'yi yerle yeksan edecek inşallah. Nasıl laflar ediyorum ben ya, Ramazan Ramazan. Bakalım bu akşam ne yapayım diye düşünüyorum ya. Ne yapsam acaba? Mücver, mücver çekiyor canım. 2 sene oldu yapmayalı. Bir mücver yapayım ben ya. Gideyim bir kabak alayım. Neyse ben şimdi Sesli gazeteye geçeyim ondan önce arkadaşlar. Siz de bir like mike atın. Abone olun. Dünkü video nasıl bir kaza olduysa birinci sıraya çıktı diğer 10 video içerisinde. Sevindirici tabii. Hadi ben geçiyorum hadi. Sesli gazeteleri bitirdikten sonra şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela bir sonraki gün tekrar sesli gazete yapmaya başladığımda haberlere bakıyorum ya, en son haberler, yani dün sesli gazete yapmışım mesela 3'te. Saat 5'te bir haber görmüşüm. Bugünkülerle birlikte falan birikmiş birikmiş altta kalmış ya. Sonra bakıyorum lan bu acaba 3-4 gün öncesinin <laughs> haberi mi falan diye bakıyorum ya. Çok eskimiş gibi geliyor. Yani AKP ile zaman çok hızlı geçiyor. Bir de onu yaşayanlara sormak lazım. Tabii o da meselenin farklı bir boyutu. Şimdi dün bir deprem konutları teslim töreni yapıyorlar. Ümmetinin lideri. Abuk subuk yine. Şimdi orada depremzede de, yani depremzede mi artık bilmiyoruz. Depremzede diye bütün AKP'lere konut çıkardılar. Bunlar kuradan <laughs> biliyorsunuz. Tayyip diyor ki oradaki vatandaşı, dairenizi gördünüz mü diyor. Ulan bir yani ya kadına daha önceden söyleyin ya Tayyip'e daha önceden söyleyin ya Tayyip ne bileyim deyin yani, aranızda bir şey yapın yani, bir istişare yapın bunu değil mi? Böyle kabak gibi milletin gözü önünde. Gördünüz değil mi filan yapıyor depremzede de yo görmedik biz diyor. Sonra Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya, o da diyor gördük de gördük de. Gördük evet çok güzel burayı çok, ha, çok güzel çok güzelmiş burası çok mükemmel filan diyor. Erdoğan 3+1 mi diyor, ha 3'ün biri. Şimdi görmemiş bir şeyi, şimdi devlet büyüyor değil mi? Bir de Ramazan Mamazan ya diyor ki yalan söyle yalan. Gördünüz mü? Görmedik. Gördük de yalan söyle.
Yalan söylemeye teşvik ediyor. Devletin büyüğü. Devletin büyüğü tırnak içinde, bunlara göre devlet büyüğü. Yani bunlara bir kutsiyet atfediyorlar ya. 3 artı 1 depremzede diyor Yerlikaya kafa sallayarak sufle veriyordu. 3 artı kaç artı kaç olduğunu da bilmiyor yani oradaki 3 artı 1 tam 3 artı 1 falan. Anahtarlarımızı aldık ama daha görmedik falan diyor. Ondan sonra bugün yine başka bir tane çıktı yine aynı şeyin devamında. O nerede? Dur bakalım. Orada da diyor deprem konutları kura ve anahtar teslim töreninde canlı bağlantıyla katılan Erdoğan'la depremzede arasındaki diyalog. Erdoğan nasıl daireyi gördün mü? Depremzede daha <laughs> görmedik maalesef. Onda bu sefer Ali Yerlikaya orada değil galiba. Kimse sufle vermiyor. Öyle bir şey olsa ben dayanamam ya, anında giderim. Niye görmedin? Bak benim Ahlat'ta sarayım yapılıyor bilmem ne. Ben onları hep gidiyorum görüyorum yani. Diyorum ben bizzat onun tuvaletini taşını bilen benim kızım seçiyor mesela. Hatırladınız değil mi buna? <laughs> Evet. Ben dayanamam giderim. Daha anahtarı aldık da gidemedik <laughs> diyor. Daha nereye gidiyor öyle kafana göre sanki gidilebilecek bir yermiş gibi. Ben olsam giderim. Herkes senin gibi <laughs> TOKİ başkanını arayıp kupon arazi sormuyor. Nasıl gitsin? Evet, şimdi orada tabii değişik hadiseler oluyor. Ona da geleceğiz. Orada ondan sonra başka ne geliyor? Trabzon Valiliğinden CHP otobüsüne saldırı açıklaması. Trabzon'da CHP otobüsüne saldırmışlar. <laughs> Orada da bir Fenerbahçe bayrağı mı gördüler acaba, neyse. Şahıs sesten rahatsız olduğu için taş attığını ifade etmiş olup serbest bırakılmıştır. Ha ya öyle desene ya, sesten rahatsız olan. Normalde mesela Ankara, İstanbul, başka şehirlerde filan mitingler oluyor işte, seçim arabaları filan, oradan çok sessiz yapıyorlar değil mi? <laughs> Elektrikli arabaları filan kullanıyorlar, millet rahatsız olmasın aman gelip taş atarlar arabamıza filan diye. Böyle bir seçim şeyi var. Trabzon'da nedense bu CHP'liler bir tek o CHP'nin <laughs> işte aracından bangır bangır konuşuyorlarmış işte, şarkı türkü, miting türküsü. Ondan sonra tabii adam da sinirlenir yani, taş atmış. Şahıs sesten rahatsız olduğu için bunu yapmış. Bu şahıs, aynı şahıs AKP aracına böyle bir taş atsa o taşı alırlar, <laughs> onun götüne sokarlar yani. Ondan sonra bunu da açıklama da çok. Şahıs sesten rahatsız olduğu için taş attığını ifade etmiş olup serbest <laughs> bırakılmıştır filan. Evet, İzmir'de sabah saatlerinde yaşanan metro arızasından Vatman'ı sorumlu tutan bazı yolcular Vatman'ın bulunduğu alandaki kapıyı tekmeledi. Yürüsene yürüsene diyor adam, orada kilitli kalmış. Şimdi bu neydi lan o filmin adı? Recep İvedik var ya, Recep İvedik'in o kaba saba halleri bilmem ne. Hani orada bir şey host oluyor filan, işte uçakta çalışmaya başlıyor. Ak git lan ak git filan diyor. Ne yapıyorsun sen, türbülansa giriyor filan. Bu kaba saba bir adam yani. Böyle rasyonel düşünemeyen filan. Bu ta yıllar yıllardır bunu dedim ve ben öyle düşünüyorum yani. Bu adam aslında toplumda bulunan aslında toplumun ortak küme karakterinin bir yansıması. Recep İvedik. O kadar da kötü bir film değil yani. Bence kötü değil. Bence iyi bir film Recep İvedik. Çünkü o kaba saba adam aslında toplumumuzda her zaman var olmuş olan bir adam.
O kaba saba adamın içinde biraz da vicdani bir şeyler var falan. Olur mesela adam AKP'ye oy veriyor. <laughs> Her türlü işte millete bu vatan haini bilmem ne diyor ama kapısını da sana <laughs> açar, yemeğini de yedirir yani. Öyle de bir toplumuz yani. Ama hiçbir zaman gidip baş kaldırmaz falan böyle işte isyan etmez. Şikayet bile etmez yani. Hala AKP'ye oy verir. Bir garip bir toplum. Recep İvedik'te o vardı. Ben onu seziyorum. Şimdi bunun ne alakası var diyeceksiniz. Oradaki o dediği gibi işte o işte host işte ak git ya bilmem ne falan diyor ya pilota. Lan orada bir teknik bir arıza var. Trende değil muhtemelen veya olsa dahi yolda olabilir. Lan bu karayolu değil ki. Karşıdan tren geliyor, başka bir şey oluyor, onun bir sinyalizasyonu var. Ne gidiyorsun, ne gitmiyorsun, hadi git deyince giden bir şey değil ki bu araç. Trenin saygı göstermesi gereken bir parkuru var, bir şeyi var yani. Böyle kafana göre böyle hadi yürü tamam gidelim deyince gidilmiyor ki. Dallama bu kadar ya, harbiden bu kadar cahille bir toplum, bir şey, bir ülke. Yani nereye kadar gideceksin? Yani bir düşün yani, değil mi? Bu adam gitmiyorsa demek ki oradan bir sinyal almadı.
Sinyal yolluyorum, alo mu?
Çünkü aynı tren rayını kullanan belki başka tren de var. Öyle kafana göre nereye gidiyorsun? Bu tövbe estağfurullah ya, kapıyı tekmeliyor bir de.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Ümmetinin lideri deste deste para sayıyorlar. Kimse izah edemiyor <laughs> diyor. Öyle demişim. İşte hala buraya takıldı bak bu bozuk plak gibi hala burada bu. O ümmetin lideri sen öyle deste deste para sayıyorlar kimse izah edemiyor falan. Niye şey yapıyorsun ya? Belki sıfırlıyorlardır <laughs> adamlar. Belki çoluğunu çocuğunu arayıp böyle evdeki işte kasa kasa neyse paraları sıfırlıyorlardır yani, bunları sen daha iyi bilirsin. Biraz empati kur yani, değil mi? Ya ondan sonra bundan montajdır belki İmam Hatip yaptıracaklardır filan. Bilinmez yani. Ümmetinin lideri sonra devam ediyor yine. Nerelerde konuştuğunu bilmiyorum. İşte gidiyor bir yere konuşuyor. Isparta'ya mı gitmiş, ne olmuş? Ekonomi programımızı sabote etmek için çabalayanlar var. Ulan senin ekonomi programın mı var da sabote etsinler? Yani ekonomi programı var sanki dersin gibi tam bir şeyler böyle iyiye gitmeye başlıyor falan. İyiye gitmeye bir şeyler başlasa diyeceğiz ki tamam bunlar bir şeyler yapmaya çalıştı da böyle bir engel var. Yani ne iyiye gitti şu ana kadar da senin bir programın olsun. Sabote etmeye çalışıyorlarmış. Kim sabote etmeye çalışıyor? Birileri. Kim? Dış güçler. Kim acaba? <laughs> Kim lan kim? CHP mi? İmamoğlu mu? Kim sabote etmeye çalışıyor?
Çabalayanlar varmış. Hep böyle afaki, böyle görünmez, hayali, bilmiyoruz yani. Bir yerler, şu Kaf Dağı'nın arkasında <laughs> birileri var. Bizim ekonomi politikalarımızı sabote etmeye çalışıyor. Bok ya. Ya enflasyon olmuş %80, yüzde kaçsa artık sabote etmeye çalışıyor diyor. Lan senin gibi bir adam varken ülkesinde bu kadar kötülüğü yapan, ekonomiyi sabote etmek isteyen bile olsa lan enerjimizi boşa harcamayalım. Zaten orada bir herif var. Ülkesinin içine sıçıyor, sıçmaya devam ediyor. Hiç gerek yok. Biz şuradakiyle uğraşalım <laughs> falan derler. Evet, Muratkurum. Muratkurum bir yere katılmış. Muratkurum işte böyle sorularla karşılaşınca böyle bir tuhaf oluyorlar bunlar. Şimdi işin özeti buna, şimdi bu soru soruyorlar, aptal aptal cevap veriyor. Yani söylediği, saçtığı gafların haddi hesabı yok Murat Kurum'un. Muratkurum şuna benziyor aynı. Dersine iyi çalışmamış, <laughs> ilkokulda işte ödev yapıp işte hoca tahtaya çıkar anlat bakalım filan der böyle. İşte hep bir bahanesi vardır filan. Hep bir eksiği vardır. Hep böyle birileri oradan ona söyler, kopya verir filan böyle işte sufle eder sınıfta, ne bileyim böyle hep böyle göz ucuyla filan hani defterine filan bakmaya çalışır. Değil mi? Çünkü bilmiyor. Konuyu bilmiyor yani. Aynı bu. Aynı bu adam. Muratkurum demiş ki CHP'li belediye bu seçimi aldığında emekli maaşı mı artacak? Yok. Siz aldığınızda emekli maaşı artacak mı? Ama ikide bir Tayyip mesela bak biraz evvel dedi değil mi? Deste yok orada değil. Nerede dedi lan bunu? Neyse. Her gittiği yerde işte emeklilerimize bilmem nelerimize şu kadar yapacağız bilmem ne yapacağız. Urfa'da adam 30 bin lira ev başı para verecekmiş. Beyaz eşya gönderiyor, şunu gönderiyor, bunu gönderiyor. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Siz kimsiniz ulan? Her gittiğiniz yerde böyle işte biz ekonomimizi şöyle şahlandırdık, böyle ettik, böyle ettik diyorsunuz. Madem belediye seçiminde ekonomiyle ne alakası var bunun? İşinize geldiği zaman olur, sizin işinize gelmediği zaman olmaz değil mi? Evet, emekli maaşı mı artacak diyor. Emekli maaşını artacağız demedi öyle bir şey. Daha dün Turgut Altınok mu ne, Mansur Yavaş 1000 lira veriyormuş. Biz 3000 lira vereceğiz diyor. Sanki şey pazarcılar bunlar, karşılıklı böyle akşam pazarı o indirmiş, ben de indireyim, ben çıkartayım fiyatı, ben düşüreyim. Böyle kafanıza göre. Oğlum siz mal mı satıyorsunuz? Bir belediye başkan adayı mısınız? Bir de şunu vaat edelim. Vaat de değil yani. Hep dediğim gibi hep materyal şeyler.
Sonra Murat Kurum'a diyor ki muhalefet sürekli ekonomik gündemle siyaset yapmaya çalışıyor. Biz yerel seçimde ekonomiyi oylamayacağız ki diyor. Biz oylamayacağız ki ekonomik. Ama hep bunun üzerine sen konuşuyorsun. İmamoğlu'nu falan yererken bilmem ne yaparken özellikle Tayyip. Hep bunun üzerine konuşuyor. İşte dedim ya, siz konuşunca problem yok. Başkaları konuşunca problem var. Ülkenin ekonomisi nereye gitti, değil mi? Siz hiç istiyorsunuz ki bundan muaf olalım biz. İnsanlar oy verirken Türkiye'nin ekonomik olarak çok kötüye gittiğini şöyle bir hariç tutsunlar meseleden. Yani belediye seçimleriyle AKP'nin ekonomi üzerindeki varlığının hiçbir etkisi yokmuş gibi. Hiç biz bunları görmeyelim gibi. Ekonomiyi oylamayacağız. Ondan sonra Erdoğan'dan İmamoğlu tembihi. Bak bak arsıza bak ya. Tayyip diyor ki oradakilere sesleniyor. Murat malınıza sahip çıkın. <laughs> Murat malınıza. Orada bir mal var Murat değil mi? Murat malınıza sahip çıkın. Aa pardon, Murat'tan sonra virgül varmış. <laughs> Murat malınıza sahip çıkın. Ben sana adam olamazsın demedim. Ben sana adam olamazsın. Neydi öyle bir hikaye vardı. Biz ilkokuldayken anlatırlardı. Virgülün önemine binaen. Ama burada virgül olsa da olmasa da Murat bizim için bir mal zaten. Tayyip'in malı. Şimdi orada diyor ki işte bu diyor Murat diyor malınıza sahip çıkın diyor. Konuşmaya bak, lakırdıya bak. Orada diyor metro falan yapıyorsunuz diyor. Onları diyor oraya yapıştırın etiketi biz yaptık falan. Şimdi bu İmamoğlu buna sahip çıkar falan diyor. Ulan abi eşşoğlu eşekler. Siz kimin parasıyla neyi yapıyorsunuz lan? Hayvanoğlu hayvanlar. Siz oraya geliyorsanız o işi yapmak için geliyorsunuz. Yani millet size oy veriyor. Hadi millet size oy veriyor, bir şekilde veriyor. O parayı siz CHP'li, AKP'li, bilmem MHP'li, İYİ Partili falan diye ayırmıyor. Herkesten alıyorsunuz. Bilmiyorum, sizinkilerden tabii biraz daha az alıyorsunuz. Onlar bir şekilde sıvışıyorlar aradan da. Milletin parasıyla bir şey yapıyorsun. Millete o size yaptık, bir de çıkıyorsun. Böyle bir utanmazlık yok. Kendi kuruma, devletin başka bir kurumu olan, başka bir kamu hizmeti veren belediye gibi sırf senin olmadığı için ona sahip çıkar bilmem ne filan. Lan siz ne utanmaz ne arlanmaz adamlarsınız ya. Ya vatan haini dedikleri var yani işte ülkenin bir birimine karşı ihanette bulunan. Lan oğlum belediye, Türkiye Cumhuriyeti'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir belediyesi. Sırf sende diye bu hınç, bu kin, ona sahip çıkın. Ne yapsınlar? Üzerine mi otursunlar? Sıçıp boklarını mı sürsünler? Biz buraya bak, burası bizim alanımız filan diye sahip çıkın diyor.
<laughs> Şeydir ya bu. Ha işte ilkokul çocukları gibi böyle bir, işte birisi bir şey yapar, iyi bir şey yapar. Ondan sonra öğretmen çok güzel yapmışsın, çok güzel çalışmışsın falan der. Öbür çocuk ama benim kalemimle yazdı hocam falan der ya. <laughs> Buna benziyor. Öğretmenim ama ben ona kalemi ben verdim yani. Ben o kalemi vermeseydim bu bütün çalışmaları, başarıyı elde edemezdim. <laughs> Aptalca. Dedik ya yani bu üzerine çöreklenmiş olmanın bir göstergesi yani. Diyor ki ben bu ülkeye çöreklendim yani. Bunlar benim, her şey benim. Her şey benim diyor adam. Evet. Ülkenin üzerine çöreklenmiş demişken bak sadece ülkenin değil, ülkenin bulunan özel şirketlerin, sevmediklerim, kendisine muhalif olan, kendisine muhalif olmasına bile gerek yok. Kendisine tapmayan herkesi biliyorsunuz düşman belledi bu adam. Bunlardan bir tanesi de gasp edilen Boydak Holding'in sahibi Boydak ailesinden tutuklu sayısı 8 oldu. Boydak ailesinden bir kişiyi daha İstanbul'da bulmuşlar ama öyle bir veriyor böyle yakaladık filan. Ali neydi o yavşan adı? Ali Yerlikaya. Baktım o şey yapmamış. Yayınlamamış. İşte Boydak işte bilmem ne terörist örgütünün işte bu yardım ve yatakçısı Boydak'ın işte bilmem ne bilmem neyisi İstanbul'da yakalan böyle para sayıyorlar filan. Para çıksın yani <laughs> benim bir zahmet bir o kadar para herkes de çıkar yani. Para sayıyorlar çok büyük, büyük bir şey yakalamış gibi. Yani kaçak maçak da değil insanlar. Böyle bu insanlar zaman zaman yakalıyorlar ki hani biz bir şey yapıyoruz. Yani çok büyük bir şey yakaladık gibi hani göstermek için. Bu insanların hiçbirinin bir suçu yok. Hiçbir daha önce de Boydaklarla alakalı söylemiştim. Çünkü içlerinde tanıdığım insanlar var, yazıştığım insanlar var. Yani hapiste bu, yani diyorsun bu adam hapiste yani hani herkes girer, bunun girmemesi lazım. Yani adamın yanında böyle sen ne kadar şey bir adam olsan da birden saygılı bir konuma geçiyorsun yani. Çünkü adam o kadar edepli, o kadar adaplı bir adam. Lan bu adamlar hapiste ya. Adamlar hapiste ya. Mallarına da çöktüler. Her şeylerine çöktüler. İt kopuk dışarıda. 27 Şubat'ta 2 evinin olduğunu açıklayan Murat Kurum 20 Mart'ta 3 evinin olduğunu söyledi. 20 Mart'ta 2 evim bir de borcum var diyordu. Başka bir yerde de 3 evim var. Ankara'da da bir evi, onu da söylüyor. Onu ilk konuşmasında söylememişti. Zaten o zaman dedik şimdi sadece böyle bir şey olamaz. Mümkün değil yani. Yani sen yıllardır AKP'de bilmem ne bakanlığı yapacaksın. 15-20 yıldır bu bürokrasinin içinde olacaksın ve senin sadece 2 tane evin olacak. Mümkün değil yani. Yani böyle bir hırsız güruhun, böyle bir çetenin üyesi olacaksın 15-20 sene üst düzey ve sadece 2 tane Evin, bir tane araban olacak. Mümkün değil yani. Yine bu 3 iyi yani. 3 kesinlikle değildir. Yani ben şuraya yazıyorum 15 tane. En az 15 tane dairesi vardır bu adamın. Ne yapmıştır? İşte kendi üzerine yapmamıştır. Anasının üzerine yapmıştır. Babasının üzerine yapmıştır. Kardeşi işte bacanağının üzerine yapmıştır. Yapmıştır da yapmıştır yani. Bu şekilde. Yani bu adam akarken dolduruyor. Sen bu kadar mal mülk elde edemeyeceksen AKP'de ne işin var? Ülkeye hizmet için değil herhalde. Evet, 17 bakanın ve Cumhurbaşkanı'nın sizin kampanyanızı desteklemesi sizin lehinize mi? Evet, Muratkurum diyor ki çatlasa da patlasa da biz devletimizin desteğiyle milletimizin beklentilerini karşılayacağız. Devletimizin desteğiyle. Devletin sana destek veriyor yani. Devletin başkalarına destek vermiyor mu? İmamoğlu'na, İYİ Parti onlara destek vermiyor, devletimizin de desteğiyle. Değil mi? Bütün gazeteler, bilmem medya, televizyonlar falan hep seni konuşuyor, seni anlatıyor, sana mikrofon tutturuyor ama başkalarına hiç, sana 5 saat konuşturuyorsa seni ona 10 dakika konuşturuyor. Desteğiyle kazanırsın. Yani buna rağmen kazanamayacaksan eşeğin önde gidenisin yani. Ya bir de adam açık açık söyle, çatlasa da patlasa da yani ne yaparsanız yapın diyor. <laughs> Biz devlet biziz yani. Devlete çöktük. Devletin kaynaklarını da kendi partimizin propagandası için kullanıyoruz. Eşit kullanacak halimiz yok ya. Deprem zamanı verilmedi, seçim zamanı veriliyor. Biliyorsunuz bütün Kızılay yardımları, şunlar bunlar AKP'lilerin otellerinden, evlerinden, belediyelerinden falan çıkıyor. Etiketlerini değiştiriyorlar, kendi etiketlerini yapıştırıyorlar falan. Çünkü hırsız adamlar. Talancı, yağmacı, ne derseniz. CHP milletvekili Mahmut Tanal, AK Partili Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin dağıttığı seçim paketlerinin 6 Şubat depreminde UNICEF tarafından gönderilen yardım malzemeleri olduğunu ifade etti. Adam yardım malzemesi göndermişler UNICEF. Onları alıyor, sanki kendi yardımıymış gibi böyle veriyor. Tabii şimdi hediyeyi hediye etmek sünnet diye dinimizde bir şey söylenir ya. Sünnet şöyle diyorlar yani. Şimdi <laughs> Peygamberler şehri biliyorsunuz Urfa'da. Öyle bir bağlantı kurarsak eğer. De yani bu 30 bin lira veriyor herkese, bilmem beyaz eşya veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor, bu değirmenin suyu nereden geliyor işte demin de söyledik. Adam UNICEF kim bilir Kızılay yardımlarını falan <laughs> nereye kimlere verdiler. O da var. UNICEF deyince millet tabii çakmamıştır. UNICEF, Urfa falan diye Urfa'nın bir şeyidir diye tahmin ediyorlardır. Evet, Hümmetinin lideri diyor ki hayat pahalılığıyla ve onun bir sonucu olan sabit gelirli insanlarımızın refah kaybıyla sınanıyoruz diyor. Sınanıyoruz ya. Yeter artık, alın şunları başımızdan ya. Ya sizin yüzünüzden pis fakirler, emekliler Ben burada sınanıyorum. Niye sınattırıyorsunuz ya adamı? Hayret bir şeye sınanıyoruz diye. Senin sınandığın falan yok. Sınanan sen değilsin ya. Senlik bir durum yok. Fakir fukara, emekli, memur bunlar sınanıyor. Sen ne sınanacaksın? Asgari ücretli sınanıyor. Sınanıyoruz diye bir de. Sınanıyoruz. Refah kaybıyla sınanıyoruz. Lan tam böyle işler yoluna gidecek. Bir sınanmaya başlıyoruz, bir sınanmaya <laughs> başlıyoruz diyor. Sınanıyoruz. Ya sen bir de onu bunu bırak da bu reisim bu sene hiç şey görmedik, iftar görmedik. İtibardan tasarruf olmaz. Hiç böyle ejder meyveli falan şöyle bol katılımlı şakşakçılarla, dal kavuklarla falan soytarlarla bir iftar yapmanı göremedik bu sene ya. Hayrola? Vallahi billahi olmaz bu. Değil mi? Görmedim ben yani böyle kocaman masalarda etrafına 68 kişinin sığdığı <laughs> yarı çapı bilmem kaç metre olan masalarda görmedik. Enteresan. Acaba tasarruf mu yapıyorlar diyeceğim. Yok, o <laughs> tasarruf adı altında oradaki parayı da cebine atıyordur o. Yapar o, bilir. Bilir. Ben gideyim artık. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan da öpeyim. <sighs> Gideyim ben bir yemek düşüneyim, ne yapayım bugün. Hadi hayırlı akşamlar.